Hı? İyi misin? Her şey yolunda mı? Allah'ın selamı üzerimize olsun. <laughs> Maşallah ne güzel. Ne güzellikler yaratır Yüce Rabbimiz. Gerçekten o her şeyin yaratıcısı, sahibidir. <laughs> Maşallah. Subhanallah. Gerçekten temiz güzel kediymiş. Merhaba. Allah'ın esenliği üzerine olsun. Bütün yaratılmışların Allah'ın esenliği, rahmeti, nuru duayı haram kıldığı dışında bütün yaratılmışların üzerine olsun. Dua savaşçıları böyle dua etsinler ve dua savaşçısı, yani bu aslında cihadın cihat, yani mücadele, doğrunun hakimiyeti, eğrinin, yanlışın bitmesi için mücadele edenler. Bunlar iyiliği isterler, temenni ederler. Evet, temenni noktasında başlar ama sonra bunu Rabbin öğretilerini İsa Mesih'le, işte ruh aracılığıyla, kutsal ruh aracılığıyla, işte ayetler önceden gelen, öteden gelen kitaplarla, tabii ki insanların, şeytanın insanlar üzerinden doğru bozduğu ayet şey dışındakiler, bunları zaten yeteri olarak şu anda toparlanıyor. Ve bunları şey yapın, göklerin ve yerin hakimi Rabbin öğretilerini yayın. Yani o çirkinin, yanlışın üzerine atın. <laughs> O giderilecektir. Nur doğacaktır. Başka türlü bu dünyanın gerçekten nura kavuşması, aydınlığı bulması imkansızdır. Bunu asla unutmayın. Rabbimize, göklerin ve yerin hakimi Allah'a koşalım. O gerçekten işten, gerçekten her şeyden haberdardır. O kalpleri bağlayan, her şeyi bir düzen dahilinde yapandır. Rabbimizin arzı üzerinde düşünün, tefekkür edin, ona sığının, ona güvenin, canlılara bakın, yere bakın, otlara bakın, bitkilere bakın. Gerçekten Allah'ın kudreti her yeri sarmış, her şeyin üzerinde. Gerçekten o bize yerden gökten nimetler ihsan ediyor. Şu arı topluyor, kokluyor, gidiyor, yiyor. İşte en güzel şeyleri ve gidiyor bize en güzel nimetlerden biri balını icra ediyor, getiriyor. Yani bu Rabbin üzerimizde denizden nimetler çıkıyor, gökten çıkarıyor, yerden çıkarıyor, ilim öğretiyor, aklımızı kullanmamızın yolunu açıyor. Yani sayısız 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 lütuflar var üzerimizde. Şükür etmemiz gerekir tabii ki. Yani şükür etmezsek bunlar hepsi bize ne olur? Bize ihanet, yani aleyhimize döner. Kendimize yani aklın değerini bilmeyen akıldan mahrum olur. Nimetin değerini bilmeyen nimetten zamanla mahrum olur ve bunun hesabı gerçekten ağırdır. Yerin göğün sahibi Rabbimize övgüler olsun. Gerçekten o her şeyi işiten, her şeyi kuşatan, her şey üzerinde tanık olandır. Dürüstlere lütfu, ikramı, ihsanı çoktur ama yalancılar kendi aleyhine çalışırlar. Allah'ın esenliği üzerimize olsun. Allah doğruların yardımcısıdır. Şeytana Şeytana kanmayalım, ona kulağımızı tıkayalım. Yani ona kulağımızı tıkamak demek doğrunun değerini bilmekle alakalıdır. Doğrunun değerini bilmeden şeytandan, onun bozuk tuzaklarından asla ve asla emin olamayız, korunamayız. Bu yüzden de Rabbimize bize verdiği, öğrettiği dahilinde, ayetler dahilinde bunu gerçekleştirmemiz lazım. Yani rahmet zırhına bürünmemiz lazım. Namazların <laughs> önemini gerçekten idrak etmemiz lazım. Duayı idrak etmemiz lazım ve Rabbin öğretilerini yeryüzünde nurun doğması için o öğretileri hakimiyeti için çalışmamız lazım. İşte o zaman inşallah şeytan bize yanaşamaz. O zaman işte inşallah kurtuluruz. Selam, Allah'ın esenliği doğruların üzerine daim olsun. İsa Mesih ve kedicik. Pişt, pişt, pişt. İyi misin? <laughs> Allah'ın nuru doğrulara olsun. Hamd gökte, yerde, dünyada, ahirette Allah'ındır. Allah'a koşun, kendinizi kıyanlardan olmayın. İsa Mesih gelmişken doğrunun safında durun ki siz de onunla ihya olun. Yoksa yanlış kaybetmeye, yanlış yok olmaya mahkumdur. Yanlışa tutunan da onunla beraber yok olmaya mahkum kalacaktır. Rahmet zırhını, imanımızı her şeyin önünde tutalım. O zaman bize iyilikler yakın, kötülükler, şeytan, pislikler bizden uzak olur. Allah doğruları sever, Rab doğruları sever. Onları yardımcısıdır. Yanlışlar zaten kendi aleyhine çalışırlar. Hüküm yerde gökte, dünyada ahirette Allah'ındır. Elhamdülillah. Hadi selam aleyküm. Korkma. <laughs> Benden sana zarar gelmez. Şu yiyecek olsaydı keşke verseydim. Allah'ın esenliği üzerimize olsun. Hamdolsun. Belki biraz korkuttuk, üzüldüm onun için. Hadi dikkat edelim. Hayvanları, canları rahatsız etmek gibi şeyimiz yok. Elhamdülillah. Ne güzel nimetler var Rabbim. Subhanallah. Kedicik, kedicik nasılsın? Burada mısın? Bak bak. Pişt, pişt. Bak. Hadi selam aleyküm.